최선의 모든 걸 퍼붓게 해줘. Talk to me 지금 기분이 어떤지.
Hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ilk gün videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Görüyorsunuz. Kaç var orada? üç bin yüz yetmiş üç. Nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Hiç. Şimdi ee, bu M P kırklar gelmiş. Bak bunu alacağım. Dur hatta basayım şimdiden. Bastım. Bir daha bas. Abi bir şey çıktı. Vay anasını ya. Aha bunu vermiş lan. Baba. Geç kurban olayım hadi. Hadi. Ben buna kaç elmas bastı? Aa ben buna üç yüz yetmiş iki. Ben buna bu gidiyor sanıyordum, üç yüz seksen beş elmas. Vay anasını ya. Gitti ya. Ben ne diyorum, güzel diyorum. Niye bu kadar ucuza getirmişler? Ne ucuzu, yiyorlar adamlar bizi. Valla yeşil M P kırkı alacağım. Niye alacağım hiç bilmiyorum. Ama baştan beri oyunun başladı başladı. Sarıda değildi, yeşildeydi benim gözüm her zaman. O yüzden alacağım yani. Zevk yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben malım ya. Üf, gitti güzelim altı yüz yedi yüz elmas. Bak küfür ederim ha. Bu ne yap? Şöyle bir tekrar girek ya. Ya sen buna git de güzelim elmas. Vallahi vururum ha. bir, dört. What are you doing? Vallahi bir daha basarım. Çıkmasında kafanı kırarım. İki ne ya? Öf. Oğlum sekiz tane mi çıktı? yedi yüz elmasa sekiz tane. Alacağım ki yani, bunun başka yolu yok. Yine bir bok vermedi. on bir. Kafayı yiyeceğim ya. Elmas bitiyor. on dört. Sen ciddi misin oyun? on beş. on altı. Buna kaç tane istiyor?
Ay yirmi beş tane istiyor ya. Baba elmas kalmıyor ki hiç. üç bin elması çöp ettim ya. Yine benim mallığım yüzünden gitti cici elmaslar. Gitti oğlum güzelim elmaslar. Şimdi arkadaşlar. Valla alacağız, yapacak bir şey yok. Baştan girdik bu kumara. Bir ver sekiz tane. Sen de kurtul, ben de ver işte. Hadi ya. üç beş tane verme. Bari beş tane ver ya. bir, on yedi, on, on yedi. Oğlum on sekiz, on sekiz. Tamam. on dokuz, yirmi. Tamam. Bir daha böyle etkinliğe elmas harcarsam iki olsun. Bak iki olsun. Aha burada da söylüyorum arkadaşlar. Harcamayacağım abi bundan sonra. Etkinliklere elmas harcarsam beni şey yapsınlar. Tamam, baştan diyorum abi. Açık konuşayım. Gıda bak şimdi daha çok verir. Hedef belirledik ya. Ver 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 ver. Ver on tane ver ver. Ver şerefsiz Garena. Bu kadar da pes abi ya. Bir insan şey ya, insaf ya. Düştüğümüz hallere bak abi. yüz otuz dört ne ya? üç bin elmas, üç bin.
Chegou a hora.
Gidelim bir de bari deneyelim de. Bir de şuna bakayım, U M P beşe kaç kaldı? Vallahi almıyorum. Bundan sonra ben de beleşçi olacağım. Açık konuşayım. Nerede beleş oraya yeleş abi. Bundan sonra ben de öyle. Bu ne baba? Ana. Bak yeşil M P kırk da iyi değil ama kullandığım kadarıyla çok iyiydi beyler ya. Ver şimdi. Ama sırtta da çok güzel duruyor yeşil yeşil ya maça. Orada güzel gibi ya. Hani kötü değil. Hani iyi de değil.
Oy dur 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 fikrim değişti dur. Öyle kaldırınca dur. Bir fikrim değişti. Ateş edemiyorum bu arada. Bir fikrim değişti ha. Arkadaşlar bence iyi yorumları okuyorum. Bir de arkadaşlar çekilişimiz vardı. Unutmuştunuz. Yani unuttuysanız söyleyeyim. İki kişi üç yüz elmas ama dört yüz elli falan abone olduğumuzda hani söyleyeyim. Önemli olan abone olmak. Bir de geçenki video yani bir önceki videoya like atmanız. Başka hiçbir şey değil. Abi direkt siyah kafaya kilitliyor ha. Vallahi beğendim. Bende bu da var. Bekleyin şimdi. Göstereceğim. Bende bu lanet olası da var. Biliyorsunuz bunu da fullledik. Şimdi bu son vuruşta yapalım da. Ben şimdi oynayamıyorum çünkü kulaklık var biliyorsunuz, ben kulaklıkla oynayamıyorum. Tarama diyeceğim de kafa vurmuş lan. Arkadaşlar bu arada ee, size bir iyi haberim daha var. Şu anda ekrana korum zaten. İnanamayacaksınız ama. Ee, bildiğiniz melek pantolonunu iki yüz elmasa çıkardım. Yeniden. Yeniden çıkardım. Şu an ekrana kodum zaten. Kesin kodum. Vallahi var ya, hiç inanmazdım. Dedim evrim taşını alana kadar biraz basayım. Bir bastım abi, melek pantolonu çıktı. Üçüncü. Bu da son vuruşumuz antastik. Ah. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Neyse arkadaşlar sonraki